Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Umut. Bugün The Mimic'in üçüncü bölümündeyiz. En son otelde kalmıştık.
Ha,
Otelin üçüncü yani labirent kısmında kalmıştık. Oradan aniden videoyu bitirdik. Ee, zaten videoyu bölüm bölüm izleyeceksiniz. Yani bir günde çekiyoruz bütün bölümleri. Ancak siz böyle bölüm bölüm izleyeceğiniz için aniden bitiriyor video. Şimdi nasıl yapalım? Birlikte mi gidelim? Yoksa
bilmiyorum vallahi ya.
tarif mi edelim?
Ben sana tarif edeyim mi yine?
Tamam, bir deneyelim gene. Ekle.
Tamam.
Tamam, gideyim ben. Gidiyorum.
Tamam. Sen nereye diye söyle, tamam mı? Dönüş olacağı zaman.
Tamam. Döndüm şu an.
Sola. Sağa.
Sağa döndüm. Sola döneceğim herhalde.
Sola.
Tamam. Sonra sola.
Sola.
Tamam. Sağa.
Sağa.
Bir daha sağa.
Bir daha sağa.
Gidiyorum şu an yavaş yavaş.
Tamam.
Buradan.
Sağa.
Başka çıkış yok. Işık var.
Işığı gördün mü?
Evet.
Sola. Işıktan.
Tamam. Canavar geliyor. Bekle, geri geldim, geri geldim.
Sola dön. Tamam, geri geldin aynı yere değil mi?
Işıktan geri geldim şu an. Işıktan geri geldim. Canavarın geçmesini bekliyorum.
Tamam.
Canavar geçmedi şu an. Gidiyorum yavaş yavaş. Işığın oradayım şu an. Sola döneceğim.
Sola döndün. Yine ışık gördün mü?
Bir dakika, canavara bakayım. Evet, ışık gördüm.
Tamam. Tamam, o ışıktan yine sola döneceksin.
Canavar orada olabilir. Canavar orada, canavar orada. Geri çekiyorum. Birinci ışığa geliyorum.
Tamam. Tamam.
En geriye gidiyorum şu an. Bekliyorum yana. Gidiyorum yana. Bekle bakayım. Birinci ışıktayım şu an.
Tamam, döndün mü?
Bekle şimdi ikinci ışığa geldim, oradan sola.
Sola. Sonra ilk çıkıştan <clears throat>
Canavar orada gene ama. İlk çıkış diyor ama canavar orada herhalde. Tamam, canavar ya geliyor.
orada mı hala? Hmm.
Gitti. Tamam. İlk çıkıştan sola.
Tamam, sağa döndün.
Hay sağ, evet. Işığı gördüm.
Tamam, ışığı gördün, dümdüz gideceksin. Işığı geç, sakın dönme. Işığı geçtikten sonra
Sağa mı?
Sola.
Sola.
Sonra sağa.
Tamam, başka çıkış yok zaten.
Dümdüz gidiyorsun. Tamamen dümdüz. Yol bitene kadar. Sadece sağa dönüş olacak ha, ona göre. Dümdüz geç.
Tamam, ışığa geldim.
Tamam. Geçti mi ışığı?
Evet.
Sağa döndün mü?
Evet. Işığa geldim bir tane daha.
Yine ışık gördün, sola döndün.
Geldim.
Sağa dön.
Sağa döndüm.
Sola döneceksin zaten.
Sola döndüm.
Sağa dön. Dümdüz gideceksin. Dümdüz koridor var değil mi?
Aa, canavar burada gene. Geri geliyorum şu an.
Tamam, yine aynı şekilde geri gel. Aynı şekilde geri gel.
Tamam, geri geliyorum. Işığa geldim şu an.
Tamam.
Canavar geliyor. En geriye gidiyorum ben şu anda.
Ama aynı yoldan git, tamam.
Aynı yoldan gitmiyorum. Atladığım yoldan gidiyorum. Geliyor gene ya. Abi yok ya. Düz gelmiştim. Dur, düz gidiyorum şu anda. Işıktan nereye geliyorduk lan? Onun gerisindeki.
Hangi ışıktasın şu an?
Onun büyük ihtimal bir gerisindeki. Tamam.
Tamam, dümdüz gideceksin. Sağa dönüş olacak.
Sağa döndüm.
Sadece sola falan hiçbir yer yok.
Tamam.
Ondan sonra tekrar ışık göreceksin. Işıktan sola döneceksin.
Ha yok, canavar hep aynı yerde. Canavar hep aynı yerde.
Hep aynı yerde mi?
Evet.
Ben geleyim mi o zaman?
Gelsene sen de. Oyalayarak anca geçeriz. Ben neredeyim? Oo, yolu kaybettim ben.
Nasıl?
Bildiğin dur bakayım. Bu ışıktan buraya mıydı ya? Galiba şu an doğru gidiyorum. Tam doğru gittim. Canavar gene aynı yerde ya.
Ya burada benim yanımda.
Oğlum iki tane var canavar o zaman.
Hayır ya.
Tavanda gidiyor daha benimki.
Evet.
Geliyor.
Sen git şu an git. Oğlum bu lan diyar değiştiriyor bu.
Bekle dur. Sağa gitti değil mi?
Evet. Geldi yakaladı beni.
Tamam ben ona gittim. Hayır ya.
Yo gitti şu an benden.
Geliyor ya Allah'ın belası.
Kapı buldum. Oğlum bu gene aynı yerde. Vallahi yeter ya. Aa gel gel buradan gideceğiz oğlum ya.
Gel. Tamam.
Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Düz git düz.
Oğlum bu ne? Ya kovalamıyor beni. Sen düz git, sen düz git, sen düz git. Yakalamasın lan, dikkat et.
Yakaladı beni.
Yakalanıyor, bak ışınlanıyor mu acaba ya?
Yakaladı. Işınlanıyor ışınlanıyor bu ya. Geliyor şu an sana doğru.
Oğlum buradan nasıl gelebiliyor? Hayır yakalama yakalama yakalama. Lan buraya gelmez inşallah, buraya gelmez.
Bana geliyor.
Ha. Oh.
Oh oh be. Şu anda birinci bölüm sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gitme oğlum gitme. Gel yanıma. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.